Bu yorucu günde nihayet sona erdi. Küçük bir kaçamağı hak ettin. Şimdi kendini ödüllendirme zamanı. Evet, sen de bu zevki istiyorsun. Seni bekleyen zevki hayal ederek alt dudağını ısır. Gözlerini kapa, kocaman bir ısırık al. Abo. Beynin dondu değil mi? Merak etme, birazdan geçer. Çivi çiviyi söker. Hadi bir ısırık daha al. Çikolata kaplaması coşkuyla çatırdıyor. Artık kendini engelleyemiyorsun. Unutma, bütün gözler senin üzerinde. Bu senin dünyan. Etraftaki her şey senin istediğin gibi. Bu dünyanın merkezinde sen varsın. Dondurmayı daha seksi yemelisin. Daha seksi. Evet, işte böyle. Daha da zevk dolu, daha ihtiraslı, çıldırmak falan üzeresin. Evet, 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 evet. Selin Hanım.
<clears throat> Selin abla, bir bey geldi ama tanıdık mı? Diğer abiler gibi seksi de değil.
Hayırdır? Kimsiniz siz? Ne yapıyorsunuz evimde? Lan tık tık! Git üstüne bir şeyler giy. Sen de indir o palmiyeyi. Git! Bebişim ne yapıyorsun? Biz seninle bunları konuşmadık mı? Ne hale getirmişsin evi? O dondurma neyine etmiyor? Yine mi zevk peşindesin?
Neyin peşindesiniz? Reklamların mı, dondurmanın mı? Gidin bir Panda alın, afiyetle yiyin. Çubuktan çıkmayan kodu hiçbir yere göndermeyin. Bu pahalı hediyeleri kazanmak için milyonda bir olan şansınızı da tepiverin. Çıksa da vergisini ödeyemezsiniz zaten. Panda, abartılı vaatlerden uzak, sadece dondurma.
İçi buz gibi dağların serin gölgesinden gelen sütle yapılmış muhteşem dondurma.
Evet abla.
Dışı enfes çıtır çıtır çikolata kaplı.
Tamam.
Sapı böyle tap tahta upuz.
Bakkal efendi.
Efendim abi.
Sen bize iki tane dondurma gönder.
Tamam. Panda mı?
Evet evet. Evet, Panda olsun.
Tamam abi.
Hadi bakalım, sağ ol.
Kartla mı ödeyeyim? Adres ver, kapattı.